Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yazın şöyle omzumuza hafifçe alıvereceğimiz güzel, kolay, üçgen bir şal yapımı göstereceğim. Örnek kendini zaten birkaç sıradan sonra tekrar eder halde olacak. O yüzden gördüğünüz üzere şu halde bile bitmiş gibi bile düşünebilirsiniz. Bu kenarlarına püskül yapabilirsiniz, her uca takabilirsiniz ya da bu şekilde sade olarak kalabilir. Kalın ipler, ince ipler, yazlık ipler her türlü de ipe uyar. Örneğin bu ip biraz kışlık bir ip, kalınca bir ip. Şimdi öreceğim ip de yine orta kalınlıkta denebilir. 3,5 numara tığla göstereceğim. Bir an evvel başlayalım çünkü çok keyifli ilerleyen bir örnek. Örneğimize alt uçtan başlayacağız. Enseye doğru üçgeni büyüterek ilerleyeceğiz. Sağda ve solda bu V'ler sabit kalacak. Örneğimiz içeride oluşacak. Şimdi alayım, boş bir zeminde daha rahat göstereyim sizlere. Başlarken zincir üzerine başlayacağım. Işığınızı da biraz daha yaklaştırayım ki. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Birinci zincirimin içine bağlama işlemimi yaptım. Ben küçük bir parçada yapacağım ve bu ipime 3,5 numara tığ uygundu ama sizler ipinize göre bunu değiştirebilirsiniz. Şöyle kilitledik. 1, 2, 3 zincir. Bu benim birinci trabzanım. Ve halkamın içine 2, 3, 2 zincir yapıyorum. Aynı halkanın içine 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3, yine 2 zincir. Aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzan yaparak ilk sıramızı oluşturuyoruz. Şimdi V'ler, bahsettiğim V'ler bu taraftan ve bu taraftan büyüyerek ilerleyecek. İkinci sıramıza başlarken dönüşümüz 3 zincir ve direkt bu ilk aranın içine ilk V'mizi yapıyoruz. 1, 2, 3. Bu aralar hep 2 zincir olacak. Aynı noktaya tekrar 1, 2 ve 3. Gördüğünüz üzere bir tarafın V'sini oluşturduk. 2 zincir, diğer tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, yine 2 zincir yaparak ikinci sıramda üçgenimin alt kısmını şu şekilde oluşturmuş oluyorum. Bunu keseriz. Böylece örneğimizde de şuraya kadar geldik. Artık bu sıradan sonra örneğimizin kurulumuna başlayabiliriz. Üçüncü sıramıza başlarken yine 3 zincir yapıp döndük ve önce V'mizi oluşturuyoruz. Bütün şal boyunca bu başlangıç ve bitişteki V'leri aralarında 2 zincir olacak şekilde öreceğiz. 2 ve 3. Şimdi örneğimizi kurmaya 3. sıramızda başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bu vereceğim zincir sayılarını değiştirebilirsiniz. Yani 5 yapabilirsiniz eliniz çok sıkı ise. Orta kısma kilitledim. 1, 2, 3 zincir. Aynı noktaya tekrar batarak orada ufak bir çıkıntı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincirle diğer V'nin olduğu yere ulaştım. 1, 2, 3, arası 2 zincirdi. 1, 2 ve 3. Böylece 3. sıramız tamamlandı. Hemen devam edelim. 3 zincir yapıp dönüyorum ve yine V'mizi oluşturuyoruz. Biraz buraları hızlı yapmaya çalışıyorum ki vaktimiz gitmesin. 2 zincir. Şimdi orta kısımda yelpaze gibi görüntüler vardı. Onun için bir zemin hazırlayacağım. Evet. Bu noktada o yelpaze için yer hazırlayacağız dedik. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım yine. Bakın hemen şu boşluğun içine sık iğne ile bağlıyorum. Dediğim gibi kasma olduğunu hissettiğiniz an ve eliniz sıkıysa lütfen 5 zincir yapın. 1, 2, 3, 4 zincir. Yan boşluğa geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine kenar V'ye ulaştık. Şu bana az sonra o yelpazeyi yapmak için gerekli olacak parça. Gitgide yelpazelerin olduğu yerden arttırmalarla üçgen halini alacak şalımız ki şimdiden bile üçgen halini bakın şöyle görebilirsiniz. Gitgide arttırıyoruz. 5. sıramıza başlarken Yine 3 zincir yapıp döndüm. Hemen V'mizi önce oluşturuyoruz. 2 ve 3, 2 zincir. Yine aynı noktaya 1, 2 ve 3. Şimdi size diğerinden de göstereyim. Şimdi ne yaptık? 1, 2, 3, 4. sırayı yaptık. 5. sıramızda şöyle 5. sıramızda artık şu dolum işlemini yapacağız. Bunun için buradan sonra yine 1, 2, 3, 4 zincir yapıp bakın ilk boşluğumun içine bağladık. Ortadaki boşluğumun içine buraya dediğim gibi zincirleri kendinize göre ayarlayın. 5'te yapılabilir orta kısım. Bunun içine toplam 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tam doldu bakın. Ve bunu da arada hiçbir zincir falan olmaksızın yan boşluğun içine sık iğne ile bağladım ki o yelpaze görüntüsü oturdu içine ve kenara giderken yine 4 zinciri yapıp V'mizi oluşturuyoruz. İşte bu arttırmalarla yelpazeler her aşamada artarak ilerleyecek. 2 ve 3. Önemli olan artış noktalarını kaçırmamak. İlk yelpazemiz böylece oturdu. 6. sıramıza başlarken yine bu dönüşler hep aynı. Dediğim gibi. Şimdi bu sıradan sonra aradaki yelpazemizin 2 tane olması için hazırlıklara başlıyorum. Şöyle V'mizi önce bir yapalım. Evet. Şuralarda arttırmalar olacak. Şu kısımlarda. Bunun için 1, 2, 3, 4 zincir. Bu boşluğun içine geldim ve kilitledim. Şimdi o şurada minik bir çıkıntı yapmıştık ki onu oluşturuyoruz. 1, 2, 3. Ben aradaki zincir sayısını hiç karıştırmayayım. Hepsini 4 yapayım da diyebilirsiniz. Yani bu 3 yaptım. Hani 4 de olabilir.
1, 2, 3, 4 zincir yaptıktan sonra burası önemli. 9 tane trabzan yapmıştık. Bunlardan 3'ü sağda, 3'ü solda kalacak. Bakın ortadaki 3 benim için kritik. Bu ortadaki 3'ün içine yani 1, 2, 3'ü geçiyorum. Dördüncüden itibaren 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Böylece solda da 3 tane kaldı ve 1, 2, 3, 4 tane zincir yapıp aynı geldiğim gibi gideceğim. Şu kısma geliyorum. Evet. Zincirler dediğim gibi sizin elinizle istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Önemli olan mantığın anlaşılması. 1, 2, 3, 4 zincir ve yine kenara geldik. Bu yaptığım işlemle yelpazenin 2 tane olmasını sağlıyorum. 2 ve 3. Yani şunlar yeni yelpazenin alt zeminleri. Çünkü bunda da aynı işlemi yapmıştık ki devam edelim. Bakın dediğim gibi o kadar keyifle ve hızlı ilerleyen bir örnek ki elinize aldığınızda bırakamayacaksınız. Yani 1-2 günde koca şalı bitirirsiniz inanın. Ebruli ipliklerle de oldukça hoş oldu. Böyle düz simli ipliklerle, angora ipliklerle de hoş olur. Evet, döndük 3 zincirle. Yine zeminimizi hazırlayacağız önce. Şöyle ki 1, 2, 3, 4. Bu ortada kalacaktı. Yani önce buraya bir bağladım. 1, 2, 3, 4. Yan boşluğa geçtim. 1, 2, 3, 4. Bakın devam ediyoruz ama burada arada 3 tane sık iğne yapmıştık. İşte bunun tam ortasına batarak yoluma devam ediyorum. Ki burası sonra bana yeni bir arttırmada gerekli olacak alan olacak. 1, 2, 3, 4. Yan boşluğa geçtim. 1, 2, 3, 4. Diğer boşluğa. Ve 1, 2, 3, 4 zincirle kenara ulaştım. Şimdi bundan sonraki sırada yine yelpazemin trabzanlarını yaptığımda göreceksiniz ki yelpazem 2 adet olacak.
Evet, şöyle göstereyim. Gayet de düzgün bir üçgen olarak devam ediyoruz. Yine 3 zincirle dönüyorum. Kenara yapıyoruz. Döküm döküm olması için tığ numaranızı mümkünse yarım numara, bir numara büyük kullanmaya çalışın. Hele hele eliniz sıkı ise muhakkak öyle yapın. O zaman bir numara bile büyük kullanabilirsiniz. Bakın 4 zincirimi yaptım ve yan tarafa bağladım. Şimdi bu tam ortada kalacaktı. Dolayısıyla benim yelpazemi oluşturacağım nokta bunun üzeri. Bu noktada ne yapmıştık alt sırada? Direkt başını alıyorum ve bunun içine toplam 9 tane ikili trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ve bunu yan boşluğun içine şu şekilde kilitledim ve yelpazem oturdu. Şimdi yan tarafa geçmem lazım. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. Yan boşluğa geçtim. Çünkü bunun üzerini doldurmam gerekmekte. Şimdi yine bakın herhangi bir zincir olmaksızın başını dolayarak bu sefer de bunun üzerine 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ve yan boşluğa yine bağladım ve 4 zincir yaparak yine kenara ulaştım. Bir blok daha devam edeceğim. İyice mantığı kafamızda otursun arttırma noktalarımız. Şu kenarı bitirdikten sonra zaten hem göstereceğim de. Şöyle. Bakın. Bu aralardan çıktı. Şimdi şöyle de göstereyim. Bir sonraki seferde Şurada başlangıçta bu ikisinin arasında ve sonda olacak. Yani bir yelpaze, iki yelpaze, üç yelpaze şeklinde ilerleyeceğim. Ama ben dediğim gibi bir blok daha devam edeceğim buna. Hem yeni hazırlamayı hem de o arttırmayı son kez göreceğiz. Bu arada şimdiden 9. sıraya ulaştık bile. Dediğim gibi hani hızlı ilerliyor. 3 zincir yapıp döndüm. Ve kenarımızı önce oluşturuyoruz. Ve yelpazemiz bittiğinde hemen bir sonraki yelpaze için yer hazırlamaya başlıyoruz. Evet, 1, 2, 3, 4 zincir. Nerede hazırlıyorduk? Biri burada olacak. 1. Biri burada olacak. 2. Biri de burada. 3 tane yer hazırlamam lazım. Geldik buraya. Sık iğne ile bağladık. 1, 2, 3. Alttaki o minik çıkıntı. 1, 2, 3, 4. Ne yapmıştık yelpazemizde? Toplam 9 tane trabzan vardı. Şunları aman karıştırmayın. Üçünü sağdan ayırıyorum. Üçünü soldan ayırıyorum. Ortadaki 3 tanesinin üzerine birer birer sık iğne yapıyorum. Ve yine 1, 2, 3, 4 zincir. Artık bunun tam hizasına gelmekte. Bağladım. 1, 2, 3 ve o minik çıkıntıyı oluşturdum. 1, 2, 3, 4. Yine bu yelpazemizin tam ortasındaki 3 tanesinin üzerine sık iğnelerimi yapıyorum. Bakın birinci, ikinci, üçüncü gözümüz içinde 4 zincir, son bitim aşamasında 1, 2, 3, aynı noktaya tekrar 2, 3, 4 ve kenara ulaştık. Ne kadar keyifli değil mi? Ortalama bir hızla yapmaya çalışıyorum ama eğer takip etmekte yine de zorlanırsanız YouTube'un yavaşlatma özelliği var. Onu kullanabilirsiniz. Çünkü örgüyü iyi bilenlerin de çok sıkılmasını istemiyorum açıkçası. Ve döndük. Hadi bir sıra daha devam ediyoruz. Kenarlardaki V'ler sabit. 2 zincir, V'nin diğer kanadı.
Evet, yuvaları oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4. İlk boşluğa. 1, 2, 3, 4. Bunun tepesine ki bir sonraki yelpaze alanımız. 1, 2, 3, 4. 3 tane sık iğnenin ortasındaki kısım. 1, 2, 3, 4. Yan boşluk. Sadece zincirlerle yuva yaptığımız sıradayız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ve kenara ulaştık bile. Evet. Böylece yeni yelpazelerimin oluşacağı yerleri de hazırladım. Son kez yelpazelerimi oturtturuyorum ve de videomuzu tamamlıyoruz. Bunun için de döndük. 3, 2 zincir. Arttırmaların yerlerini de anlatabildim sanırım. Buralarda oluyor, kenarlarda. 4 zincir ve bağladım. Şimdi bunun tepesi neydi? Yani buraya 9 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yan boşluğa zincirsiz direkt sık iğne ile bağlıyordum. Ve 1, 2, 3, 4 zincirle yan boşluğa geçiyorum. Ve yine bunun tepesine ulaştığım için bunun içine de yine 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 yan boşluğa bağladım. Bakın tam tuğla taşları gibi aralara denk gelmekte. 1, 2, 3, 4 zincir. Yan tarafa geçtim. Ve yine trabzanlarımı yaparak kenara ulaşıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Kenara da ulaştık. Çok ip gitmiyor. Sadece bu trabzanlı kısımlar biraz ip tüketiyor. Ben de örmekte olduğum için tam tabii iplere de göre de değişir. Hepsinin gramı ve metrajı farklı. Hele hele angora iple örüyorsanız yani rahatlıkla iki tane yumakla kocaman bir şal elde edersiniz. Evet, gayet güzel bir üçgen elde ettim. Tek renkte de çok güzel oldu. Böyle ebruli ile de oldukça güzel olmakta. Dediğim gibi hızla da ilerlediği için keyifle ilerlemekte. Ütülüyorum sonrasında ipinizin türüne bağlı, bazen araya bez koyarak, bazen sadece buhar vererek, bazense direkt üzerinden. Lütfen sizler de ipinizin çeşidine göre uygulama yapın. Ama daha çok bolca buhar vererek düzeltebilirsiniz. Bu şekilde projemizin yine sonuna geldik. Pazartesi günleri mümkün olduğunca bir proje, çarşamba günleri örnek ve cumartesi günleri motif günümüz. Bir aksilik olmadığı müddetçe ve sizin destekleriniz sayesinde videolarımı çekmeye devam ediyorum. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına sorularınız olursa yazabilirsiniz. Beğenileriniz benim için çok önemli devam edebilmem için. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zile de basarsanız hemen paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.